Afet Farkındalık Eğitimi ve İl Risk Azaltma İKAP Programı iki bin yirmi bir toplantısına hoş geldiniz efendim.
Biliyorsunuz afetler sayısı itibariyle, sıklığı itibariyle son yıllarda önemli ölçüde hem insan sağlığını hem mali kayıpları birlikte getiren etkiler doğurduğunu görüyoruz. Eskiye nazaran daha çok depremler oluyor. Daha çok afetlerle karşı karşıya kalıyoruz. Sadece iki bin on dokuz iki bin yirmi yılını e, karşılaştırdığımızda Türkiye'de iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre meydana gelen deprem sayısında yüzde kırkın üzerinde bir artış olduğunu görüyoruz. Ee, bilim adamlarımız, konunun uzmanları, e, değişen dünya iklimiyle birlikte bu tür afetlerin e, de e, devam edeceğini e, ve dolayısıyla bunların etkisini azaltma ve ön tedbir olarak yapılması gerekenlerle ilgili ciddi çalışmaların yapılması gereğini ortaya koyuyorlar. Bugüne kadar <clears throat> AFAD başta olmak üzere paydaş kurum ve kuruluşlarla e, ve gerçekten kendisini ispatlamış olan e, Türkiye'nin e, markası olan sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte Türkiye'de ve dünyanın birçok tarafında afetlere müdahale konusunda belli bir birikim ve tecrübe sahibi olduk çok şükür. E, ancak e, bunun daha da geliştirilmesi gereği de ortadadır. Önceki yıllarda daha çok müdahale odaklı yapılan e, planlamaların artık risk odaklı yapılması gereği de ortadadır. İRAP bu ihtiyacın bir sonucudur. E, İl, il risk azaltma planlaması olarak tabir ettiğimiz bu planın startını verdik. Ee, üniversitemizin, e, belediyelerimizin, e, yerel yönetimlerimizin ve ilgili bütün kurum kuruluşların katılımıyla inşallah e, hızlı bir şekilde e, risk alanlarının tespiti, e, bu risklerin azaltılmasına yönelik çalışmaların işbirliği içerisinde gerçekleştirilmesine yönelik çalışmalarımızı da planın e, hem hazırlık aşamasında hem de hemen tamamlandıktan sonra da e, yapmaya başlayacağız.
İl Afet Risk Azaltma Planı İRAP çerçevesinde tüm kurum ve kuruluşlar birlikte çalışarak afet kaynaklı kayıpları en aza indirebiliriz. Hepimizin bilgi birikimi, deneyimi ve fikirleriyle dahil olduğu bu süreç, afete dirençli ve dayanıklı şehirler yaratabilmek için var.
Afet yönetimi ile ilgili olarak afetin öncesi, sırası ve sonrası durumlarına göre üç planlama durumu söz konusudur. Daha önce afet sırasında nasıl davranılacağı noktasında TAMP diye adlandır, adlandırdığımız Türkiye Afet Müdahale Planı mevcut ve e, Türkiye genelinde kullanılmakta. Şu anda ise afet öncesi risklerin belirlenmesiyle ilgili İRAP planını gerçekleştireceğiz. Bir sonraki planlama ise afet sonrasında iyileştirmelerin nasıl yapılacağıyla ilgili bir planlama olacaktır.